40 kişilik bir müzik kursunda bağlama ve keman dersi verilmektedir. Bu kurs ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bağlama çalan kişi sayısı 30'dan küçük karesel bir doğal sayının karesine eşit olan sayılara karesel sayı denir diyor. Karesel bir sayıdır. Bağlama çalan kişi sayısı 16'dan fazla oldu, 16 kişiden fazla olduğu bilindiğine göre keman çalan kişi sayısı hangisidir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar 30'dan küçük karesel sayıları yazacak olursak 1 var. Başka ne var? 2'nin karesi olan 4 var. 3'ün karesi olan 9 var. 4'ün karesi 16 var. Bir de 5'in karesi 25 var. Bu arkadaşlar ne? Bağlama çalan kişi sayısı. 16'dan fazlaymış. 16'dan fazlaysa kaçtır o zaman? 25'tir. Bağlama çalan 25 ise keman çalan nasıl buluruz? Toplam kişi sayısı 40 ise bundan 25'i çıkartırız. Burası 5, burada 1 kalır. 15 kişi keman çalıyordur diye söyleriz. Verilene göre diyor ki işlemin sonucu kaçtır? Şimdi yuvarlak içinde olduğu zaman ne yapıyor arkadaşlar? Bakarsak karesini alıyor. 4'ün karesini almış. Şimdi buna geldiğimiz zaman bir kare içinde ise küpünü almış arkadaşlar. Yani bu nedir? 2'nin küpüdür. Bu nedir? 3'ün küpüdür. Bu nedir? 4'ün karesidir. Bu da 3'ün karesidir. Yuvarlak içinde ise o zaman karesini aldık. 2'nin karesi. Bunu hemen kare içine yazalım. 2'nin karesi kaçtı arkadaşlar? 2 çarpı 2'den 4. Sonra ne yapacağız bunu? Şu şekilde 4 diyelim. Sonra 4 üzeri 3 olmuş olacak. 4 çarpı 4 çarpı 4 ile bu da bulunur. 4 ile 4'ü çarptık 16. 16 ile de 4'ü çarparsak sonucumuz 64 ve C seçeneği olarak bulunur. Yukarıda boş kutularda 1 üzeri 40, 7 üzeri 1, 8 üzeri 2, 4 üzeri 3 sayılarından her biri yazılacaktır diyor. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırdaki ya da sütundaki sayıların toplamıdır. Buna göre A artı B bize soruyor. Şimdi 1 üzeri 40 kaça eşittir arkadaşlar? 1'e. 7 üzeri 1 kaça eşittir? 7'ye. 8'in karesi 8 çarpı 8'den 64'e. Başka ne var arkadaşlar? 4'ün küpü var. 4'ün küpü 4 çarpı 4 çarpı 4'ten kaç yapmış olur arkadaşlar bakacak olursak? 64 yapar. Şimdi burada bir 65 var. Burada da 65 var. Hangi iki sayının toplamı 65'tir? 64 ile 1'in toplamı 65'tir. O zaman ikisinde de ortak olarak ne olması gerekiyor arkadaşlar?
Buraya 1 yazabiliriz. Çünkü 2 tane 64'ümüz var bizim. O zaman burası 64'tür, burası da 64'tür. Geriye ne kalır? Burası için de 7 kalmış olur arkadaşlar. A sayısı nedir? 7 ile 64'ün toplamıdır. Toplarsak 71 yapar. B sayısına baktığımız zaman bu da 7 ile 64'ün toplamıdır. Burada 71 yapar. O zaman bizden ne istiyor? 71 ile 71'in toplamını istiyor. 71 ile 71'i toplarsak 142 ve D seçeneği olarak cevabımızı buluruz.
Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi en az iki farklı karesel sayıların toplamıyla elde edilemez diyor arkadaşlar. Şimdi 50'ye baktığımız zaman 7'nin karesi artı 1'in karesi dersek 49 artı 1'den yazılmış oldu. 50'yi bulduk. Buna baktığımız zaman 6'nın karesi artı 2'nin karesi 36 artı 4'ten ne yaptı? 40 yaptı. Buna baktığımız zaman 20'ye 4'ün karesi artı 2'nin karesi demiş olsak 16 artı 4'ten bu da 20 yaptı. Fakat 6'yı bir şekilde elde edemeyiz. Ondan dolayı cevap Denizli'dir.
250 metrelik yarış pistine başlangıç noktasına uzaklıkları metre cinsinden 2'nin pozitif doğal sayı kuvvetleri olacak şekilde engeller yerleştirilecektir. Yarış pistine en fazla kaç engel yerleştirilir diyor. Şimdi 2'nin pozitif kuvvetleri dediğimizde 2 üzeri 1, 2, 3, 4 diye gider. 2 üzeri 1 nedir? 2. 2'nin karesi nedir? 4. Yani ikinci metreye yerleştiririz. Dördüncü metreye yerleştiririz. 2 üzeri 3 kaçtır? 8. 8'e yerleştirdik. 2 üzeri 4 16. 2 üzeri 5'e baktığımız zaman 32'dir. 2 üzeri 6 64'tür. 2 üzeri 7 128. 2 üzeri 8 kaçtır arkadaşlar? 256. 256 metre var mı? Pistimiz yok. O zaman buradası olmaz. Kaça kadar yerleştirmiş oluruz? 7'ye kadar, yani 128. metreye kadar yerleştiririz. 7 tanedir. Cevap B seçeneğidir. Bir acil uzman doktorun çalıştığı hastanede salgın süreci nedeniyle günlük hasta kontrolü işlemlerinde bazı değişiklikler yapılmıştır. Bu değişikliklere göre belirli sürelerde hastalar ziyaret edilecek ve hastaların durumu kaydedilecektir. Acil uzman doktoru 24 saat içinde dakika türünden 3'ün doğal sayı kuvvetleri kadar sürede hasta ziyareti yapıp hasta durumunu sisteme kaydediyor. Buna göre uzman doktor 24 saat süre içinde sisteme en fazla kaç defa hastanın durumunu kaydetmiştir diye bize soruyor.
3'ün kuvvetlerine bakacak olursak arkadaşlar ne vardır? 3 üzeri 1 kaç yapmış olur burası arkadaşlar? 3. 3'ün karesine baktığımız zaman 9. 3'ün küpüne baktığımız zaman 27. 3'ün dördüncü kuvvetine baktığımız zaman kaç olmuş oluyor bakacak olursak? 81. 3 üzeri 5'e baktığımız zaman 243. 2 üzeri 6'ya baktığımız zaman kaç yapar? 800, pardon 800 olmaz tabi. Burayı bir silecek olursak 723 yapar. 729 yapar. 2 üzeri 7'ye baktığımız zaman arkadaşlar 729'u 3 ile bir çarpalım. Burası 7, elde var 2, 8, elde bir sayı yok. 2187 yapar. Peki 24 saat kaç dakikadır arkadaşlar? 24 ile 60'ı bir çarpalım. 0, 0, burası 4 yapar. Elde var 2, 144. Kaç yapıyor arkadaşlar? 0, 4, 4, 1. Yani 1440. dakikaya kadar bunu ne yapmış olur? Hastanın durumu kaydetmiş olur. Fakat burada 2 üzeri 7'de ne yapmış? 2187 yaptığı için bir sonraki güne geçmiş. Kaç kez yazmıştır o zaman? Bakacak olursak 6 kez kaydetmiştir. Cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. 1440'ı geçmemiş olacak arkadaşlar. Aşağıda Gözde'nin cep telefonundaki şifre oluşturma ekranı gösterilmektedir. Gözde şifreyi oluştururken soldan sağa doğru ilk iki haneye bir sayının karesini yazıyor. Bir sayının karesi ise hangi sayıların kareleri olabilir arkadaşlar? 3'ün karesi bir basamaklıdır. 4'ün karesi olabilir 16. 5'in karesi olabilir 25. 6'nın karesi olabilir 36. 7'nin karesi olabilir 49. 8'in karesi olur 64. 9'un karesi olur 81. Bunlardan bir tanesi. Sonraki haneleri ise kendisinden önceki ilk iki hanedeki rakamların farkının karesini yazılıyor. Şimdi arkadaşlar rakamların farkının karesini yazıyorsa rakamların farkının karesi ne yapması lazım? Yine iki basamaklı olması lazım. Diyor ki ilk iki haneye 0 yazmıyor. Karesini alarak oluşturduğu sayı bir basamaklı ise o sayının başına 0 getirerek yazıyor. Örneğin ilk iki haneye 4'ün karesi yazılırsa şifre 16, Sonra bunların farkını aldığı zaman 25. Sonra bu ikisinin farkını aldığı zaman 0,9 olarak yazdı. Gözde'nin telefonu için oluşturduğu şifredeki son haneye gelebilecek rakamların toplamı kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Diyelim ki x sayısı ne olsun? 16 olmuş olsun. 16'da rakamları farkı kaç arkadaşlar? 6 ile 1'i çıkarttığımız zaman 5 karesini aldık 25. 2 ile 5'in farkı kaçtır? 3'tür. 3'ün karesi nedir? 0,9. Diyelim ki 25 oldu. 25 olduğu zaman ikisinin farkı kaç arkadaşlar? 3. Karesini aldığımız zaman 0,9. Bunların farkı kaç? 9. Karesini aldık. 81 olarak burayı bulmuş olduk. Sonra ne olabilir? 36 olur. 36'nın rakamları farkı kaç? 3, 6'dan 3'ü çıkarttık. 3 yani karesini alırsak 0,9 yapar 3'ün. Burada da yine ne gelecek? 81 gelmiş olacak. Çünkü 9'un karesi. Sonra ne olabilir? 49 olabilir. 4 ile 9'un farkı kaçtır arkadaşlar? 5'tir. Karesini aldık 25. 5 ile 2'yi çıkartınca 3 kalır. Karesini alırsak 0, 9 diye yazdık. Başka ne var? 64 var. 6 ile 4'ün farkı kaçtır arkadaşlar? 2. Karesini alırsak 0, 4. 0 ile 4'ün farkı kaçtır? 4'tür. Karesini alırsak 16 olarak bulduk. 81'e geldik. 8'den 1'i çıkarttık 7. 7'nin karesi 49. 9'dan 4'ü çıkartırsak ne yapar? 5 yapar. Karesini aldık 25. Bize ne diyor arkadaşlar? Son haneye gelebilecek rakamların toplamını soruyor. Son haneye ne gelmiş? 9 gelmiş, 1 gelmiş, 6 gelmiş, 5 gelmiş farklı olarak. Bunları toplarsak arkadaşlar 10, 16, 5 daha 21 olarak hepsinin toplamını buluruz. Cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. Mehmet'in yazdığı bir bilgisayar programında A tuşu yazılan sayının karesini alıp bu sayıyı 3 kez yazıp çarpmaktadır. B tuşu yazılan bu her sayının küpünü alıp bu sayının 2 tanesini toplamaktadır diyor. Bu tuşlardan sonra tuşuna basıldığında işlemin sonucunu vermektedir diyor. Eşittir tuşuna basıldığında işlemin sonucunu veriyor. Mehmet önce 2 tuşuna basıp A'ya ve eşittir tuşuna, ardından 4 tuşuna basıp B'ye ve eşittir tuşuna basmıştır. Ekrandaki çıkan iki sayının farkı aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. Şimdi A'ya bastığı zaman ne yapıyormuş arkadaşlar? A sayısının karesini alıyormuş. İlk olarak 2'nin karesini aldık mı arkadaşlar? Aldık. 2'nin karesi nedir? 4. Sonra ne yapacağız? Bunu 3 kez çarpacakmışız. 4 çarpı 4 çarpı 4. Ne yapar arkadaşlar? 4 ile 4'ü çarptık 16. Bir daha 4 ile çarparsak 64 yaptı. Sonra B tuşuna bastığı zaman ne yapıyormuş? Bunun küpünü alıyormuş. O zaman diyeceğiz ki 4'ün küpü 4 çarpı 4 çarpı 4 kaç yapmış olur arkadaşlar burası? 64. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Bu sayının iki tanesini toplamaktadır diyor. 64 artı 64 kaç yaptı? 128. Şimdi biz bu iki sayının farkını alacağız. 128 ile 64. 128'den 64'ü çıkartırsak ne yapar? 64. Yani şıklara 64 hangisidir onu bakacağız. Hangisi vardır arkadaşlar? 2'nin küpü 8'dir. 4'ün karesi 16'dır. 4'ün küpü 4 çarpı 4 çarpı 4 nedir? 64'tür. Cevabımız da C seçeneğidir diye söyleriz. Salgın tedbirleri kapsamında bir fabrikada iki farklı türde maske üreten makineler bulunmaktadır. Her makinede 262 adet maske üretilmektedir ve her biri numaralandırılmaktadır. Birinci makinede 2'nin ve 5'in sayma sayı kuvvetleri numarasına sahip olan maskeler N95 maskesi, geriye kalan maskeler 3 katlı maske türündedir. İkinci makinede ise 3'ün ve 6'nın sayma sayı kuvveti numarasına sahip olan maskeler N95 maskesi, geriye kalan maskeler ise 3 katlı cerrahi maskedir. Bu iki makinede maskelerin tamamı üretilirken geçen sürelerin farkı kaç saniyedir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar birinci makinede neydi? 2'nin ve 5'in katı olanları neymiş? N95'miş. O zaman şu şekilde söylemiş olacağız arkadaşlar. 2'nin kuvvetlerini alalım. 2'nin birinci kuvveti 2. 2'nin karesi kaçtır arkadaşlar? 4'tür. 2'nin küpüne baktığımız zaman 8. 2'nin dördüncü kuvvetine baktığımız zaman 16. 2'nin beşinci kuvvetine baktığımız zaman 32. 2'nin 6. kuvveti arkadaşlar kaç yapmış oluyor? 64. 2'nin 7. kuvveti burada kaçtır diye söylemiş oluruz. 128. 2'nin 8. kuvveti 256. 2'nin 9. kuvveti 262 geçmiş oluyor. O zaman şimdi neye geldik? 5'in kuvvetlerine geldik. 5'in birinci kuvveti 5. 5'in karesi 25. 5'in küpü kaçtır arkadaşlar? Baktığımız zaman 125. 5'in dördüncü kuvveti 262 geçtiği için onu bir daha saymamıza gerek yok. Kaç tane N95 vardır? 8. 11 tane N95 vardır birinci makine için. 11 çarpı 8 deriz 88 bulduk. Şimdi 262'nin 11'i N95 ise 3 katlı olanlar kaçtır? 262'den 11'i çıkartırız. 251. Bunlar ne kadar sürede üretiliyor? 4 saniyede çarpı 4 deriz. Kaç yapmış olur arkadaşlar burası? 1004 yapar. 1004'te 88'i bir toplayalım. Burası 2, 9, 1092 saniye olmuş oldu. Şimdi diğerine gelelim arkadaşlar. 3'ün ve 6'nın sayma sayı kuvvetlerindeymiş. Şimdi 3'ün birinci kuvveti kaçtır? 3. 3'ün karesi kaçtır? 9. 3'ün küpüne geldiğimiz zaman kaçtır? Bakacak olursak 27. 3'ün dördüncü kuvveti kaçtır bakacak olursak 81. 3'ün kaçıncı kuvveti? 5. kuvvetinde ise 243 oldu. 6'ya bakalım. 6'nın birinci kuvveti 6. 6'nın karesi 36. 6'nın küpü 216. Kaç tane oldu arkadaşlar? 8 tane oldu. 8 çarpı 4'ten ne demiş oluruz arkadaşlar burayı? 32. N95'ler için. Geriye kaç tane kalmıştır? 250. Ya 262'den 8'i çıkarttığımız zaman 254. Bu da hepsi 2 saniyede olduğuna göre çarpı 2 deriz. Burası kaç yapar? 508 yapar. 32 ile bir toplayalım arkadaşlar bunu. 0, 4, 5. 540 ne olmuş oldu arkadaşlar? Saniye birinde. Diğerinde ise 1092. Bizden bunun farkını istiyor. O zaman bunu üst tarafta yazacak olursak 1092'den 540'ı çıkartacağız. 2, 5, 5, 0, 552 olarak cevabımızı A seçeneği bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani buradaki önemli durum N95'leri bulup sonra gerisini ona göre değerlendirmek.